Takdirname veriyoruz. Takdir belgesi veriyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Evet efendim.
Siirt'in Tillo yolu üzerinde yapımı tamamlanan Şeyh Faraç Camisi'nin resmi açılışı yapıldı. Açılış törenine katılan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş Cuma hutbesini okudu ve Cuma namazını kıldırdı. Camiye gelişinde caminin inşaatını üstlenen Beşir İlçin ve akrabaları ile çevre illerin müftüleri karşıladı.
Sağ olun, sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Fatih Hocam iyisiniz inşallah.
Selam hocam, hürmet ederim.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biraz geri çıkın artık yeter.
Elazığ'da ne var ne yok?
Hamdolsun, selamlar var hocam, hürmet ederim.
İyisiniz. Hoş bulduk.
Yürüyün, yürüyün, görüntüyle yürüyün.
Diyarbakır'dan. Hoş bulduk. Bitlis'te ne var ne yok? Allah iyilik versin. Evet. Çok sağ olun. Maşallah, maşallah. Maşallah ne güzel. Nasılsınız? Mimar Mühendisler Odası Başkanı. Grubu.
Buranın da mimarı
Maşallah.
Profesör Doktor Erbaş, İlçin ile proje mimarı Fatih Sağlam'ı kutladı. Profesör Doktor Erbaş şöyle dedi.
Sayın Valim, değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün hayırlı bir açılış için buradayız. Aslında geçen yıl ibadete açılmış ama resmi olarak açılışını da Sayın Valimizle ve sizlerle birlikte bugün yapmak nasip oldu. Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah, innema ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahir ila ahir. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a inananlar, ahirete inananlar, namazı kılanlar, zekatı verenler ve Allah'tan başkasından korkmayanlar imar ederler. Bu caminin yapılmasına vesile olan, başta hayır sahibi olmak üzere katkıda bulunan herkesin demek ki özellikleri burada anlatılıyor. Onlar Allah'a, ahiret gününe inanırlar, namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler, Allah'tan başkasından korkmazlar gibi güzel özelliklere sahip olduklarını Cenab-ı Hak ifade buyuruyor. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki, Men bena mesciden lillahi benallahu lehu fil mislehu fil cennet. Kim ki bir mescit yaparsa, bir mescit inşa ederse Allahü Teala onun benzeri bir makamı cennette ona nasip eder buyuruyor. Ne güzel müjdeler. Bu müjdelere nail olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. İşte burada güzel Siirt'imizde alimler diyarı, evliyalar, sahabiler diyarı, medreseler diyarı Siirt'imizde ne güzel yakışmış böyle bir cami. Allah hayırlı eylesin, uğurlu eylesin. İnşallah hep birlikte kurdaleyi keserek açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim Bu camimizi cemaatinden mahrum bırakmasın.
Amin.
Gençlerden mahrum bırakmasın.
Amin.
Çocuklardan, kadınlardan mahrum bırakmasın.
Amin.
Cemaatini bol eylesin diyorum.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha sonra caminin kurdelesi Profesör Doktor Erbaş, Vali Hacı Bektaşoğlu ve diğer davetliler tarafından kesildi.
Takdirname veriyoruz. Takdir belgesi veriyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Cuma hutbesini okuyan Profesör Doktor Erbaş cuma namazını da kıldırdı.
Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuhu. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû yevmen turca'ûne fîhî ilallah. Sümme tuveffâ kullu nefsin mâ kesebet fehum lâ yuzlemûn. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: La ye'hudu ahadun şibran minel ard bi gayri hakkı illa tavvekahu Allahu ila seb'i aradin yevmel kıyame. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, Cenab-ı Hak Cuma günümüzü mübarek eylesin. Okuyacağım Kul ve Kamu Hakkı isimli hutbeden en güzel bir şekilde istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, din, dil, ırk ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin bütün insanların haklarını ve dokunulmaz bir şekilde kabul ettiğini bütün cihana ilan etmektedir. Her alanda ve her şartta adaletli olmayı, hakkı üstün tutmayı, helal haram hassasiyetini gözetmeyi emretmektedir. Kul ve kamu hakkına riayet etmeyi, haksızlığın ve zulmün karşısında yer almayı öğütlemektedir. Hayatımızın tamamını kuşatan sorumlulukların başında kul hakkı gelmektedir. Kul hakkına riayet etmek, Cenab-ı Hakk'a olan imanımızın gereğidir. Kıymetli kardeşlerim, Müslüman kul hakkı konusunda son derece hassas olmalıdır. İnsanların canına kastetmenin, namusuna, şeref ve haysiyetine dil uzatmanın kul hakkı ihlali olduğunun her zaman bilincinde olmalıdır. Müslüman gerek gerçek hayatta, gerekse dijital mecralarda gıybet etmez, laf taşımaz, dedikodu yapmaz, yalan söylemez, iftira atmaz, insan onurunu rencide edici, yuvalar yıkacak her türlü söz ve davranıştan sakınır. Hakkında kesin bilgiye sahip olmadığı konularda konuşmaz. Hak duyarlılığı Müslümanın en temel O ana baba hakkını gözetir. Eşine ve çocuklarına iyilikle muamele eder. Akraba ve komşularının hukukuna riayet eder. Kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Peygamberimizi örnek alan bir mümin ticaretini aldatma üzerine yapmaz. Alırken de satarken de dürüst davranır. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmaz. Fırsatçılık yaparak kazancına haram bulaştırmaz. O ne bir başkasının malına göz diker, ne de insanları aldatarak mallarını gasp eder. Müslüman daima hakkı ayakta tutar. O işçinin hakkını gözetir. Ücretini alın teri kurumadan öder. O işinin de hakkını verir, aldığı ücretin de helal olması için var gücüyle gayret eder. Rızkını temin ettiği yere asla zarar vermez, ihanet etmez. Aziz Müslümanlar, kul hakkının toplumun bütün kesimlerini ilgilendirdiği alan ise kamu hakkıdır. Kamu hakkı sadece hayatta olanlara değil, henüz dünyaya gelmemiş çocuklarımızın, tüyü bitmemiş yetimlerin, muhtaç, garip ve kimsesizlerin de hakkıdır. Kamu hakkını ihlal etmek çok büyük bir vebaldir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve men yaglul ye'ti bima galle yevmel kıyame. Kim devlet malına hıyanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir.
Müslüman her alanda kamu hakkına riayet etmelidir. Rüşvet, stokçuluk ve kara borsacılıktan uzak durur Müslüman. Müslüman kamu hizmetini sorumluluğu ağır bir emanet olarak görür. Müslüman işine özen gösterir. Devlet malını gözü gibi korur, asla israf etmez ve devlet malını gasp etmez. Hizmet sunduğu insanlara karşı anlayışlı ve sabırlı davranır. Kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi başkasına yapmaz. Aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde bizleri şöyle uyarır. Hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın. Eğer alırsa kıyamet gününde Allah 7 kat yeri onun boynuna dolar. O halde aziz kardeşlerim, hiçbir ayrıcalığın olmadığı, haklı ve haksızın mutlaka ortaya çıkarılacağı, herkese hakkının tam olarak ödeneceği mahşer gününde mahcup olmamak için kul ve kamu hakkını ihlal etmekten şiddetle sakınalım. Titizlikle uzak duralım. Herhangi bir hak ihlalinde bulunmuşsak hak sahipleriyle mutlaka helalleşelim. Unutmayalım ki kul ve kamu haklarını ihlal edenleri hak sahipleri bağışlamadıkça, haklarını helal etmedikçe Allah Teala da bağışlamayacaktır. Hutbemi bir ayeti kerime ile bitiriyorum. Öyle bir günden sakının ki o gün hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz. Sonra herkese kazandığı amellerin karşılığı tas tamam verilecek ve onlara asla haksızlık yapılmayacaktır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam.
وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şe'ni şerefi safiyyihi. Ve gâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasarad din. Vaktul men hazelel müslimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfir lena ve li valideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagy ya'idukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Her türlü kötülükten, münkerden, fenalıktan, azgınlıktan, haksızlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.